Herkese merhabalar. Bugün kış mevsiminin ikinci günüdür. Hava çok soğuk. Şimdi ise yağmur yağıyor. Ben de çok üşüdüm. 2 gün önce sonbahar mevsimi sonuna geldi. İnşallah birkaç günden sonra kar yağıyor. Ben karı seviyorum. Ya siz? Karı seviyor musunuz? Bugün size vazife vermeyeceğim. Bugün birkaç söz söyleyeceğim. Elbette size kolay olması için Tacikçesini de söyleyeceğim. Haydi gittik. Mevsim, fasl. Kış, зимистон. Bahar, баҳор. Yaz, тобистон. Sonbahar, тирамоҳ. Yağmur, борон. Kar, барф. Soğuk, хунук. Hava, ҳаво. Ben üşüdüm. Ман хунук хӯрдам. Haydi görüşmek üzere. Sizlere iyi günler.